Musa Sow maçın oyuncusuydu, ödülü elindeydi. Fenerbahçeli futbolcular da yabancılar da dahil Ankara havasını bayağı güzel oynuyorlar. İşte artık bütün bir sezonun o büyük yorgunluğunu geride bırakıp kupada mutlu sona ulaşmanın tabii haklı sevinci bu. O sevinç de ekrana bu güzel, bu keyifli görüntülerle yansıyor. Az önce de söylemiştim. Gece Fenerbahçe'nin, Fenerbahçelilerin gecesi. Ziraat Türkiye Kupası'nı geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu sezonda müzesine taşımayı başardı Fenerbahçe.
Aç abi, aç oraya. Aç.
<laughs> Gerçekten güzel görüntüler Kuyt'ın, Webo'nun, Cristian'ın.